Merhaba canım yavrularım, Saniye annenizden hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Kış ayları geldi mi, kapımızı çalan o sinsi misafirlerden biri de öksürüktür. Hani bazen öyle şiddetli olur ki, öksürdüğümde yer yerinden inmiyor, gece uykusu bırakmadı, gündüz de bana mısın demiyor deriz. Öksürük aslında vücudumuzun kendini koruma mekanizmasıdır canım yavrularım. Solunum yolumuza giren her türlü virüsü, bakteriyi, yabancı cismi, hatta mideden gelen asidi bile dışarı atmak için çalışır. Ama bazen de öyle inatçı olur ki bir türlü geçmek bilmez. İşte o zaman dikkat etmek lazım çünkü geçmeyen öksürük bazen daha ciddi sorunların habercisi olabilir. Ama korkmayın, Saniye anneniz yanınızda. Bu inatçı öksürüğün nedenlerini, ne zaman doktora gitmemiz gerektiğini ve evde uygulayabileceğimiz şifalı, pratik yöntemleri hem uzmanların uyarılarıyla hem de kendi tecrübelerimle harmanlayarak anlatacağım. Bakın doktorlar da söylüyor, öksürük mekanizması bizim için hayat kurtarıcıdır. Hani boğazımıza bir şey kaçtığında öksürerek dışarı atarız ya, işte o yüzden. Ama bazı durumlarda bu öksürük uzar da uzar. Peki bu geçmeyen öksürüğün nedenleri nelerdir? Geniz akıntısı ve sinüzit. Burnumuzdaki akıntı genizden boğaza doğru iner, boğazı tahriş eder ve öksürüğe neden olur. Faranjit ve kronik enfeksiyonlar. Boğaz iltihapları veya uzun süren enfeksiyonlar da öksürüğü tetikleyebilir. Zatürre ve bronşit. Akciğer enfeksiyonları da şiddetli ve geçmeyen öksürüğe yol açabilir. Alerjiler. Özellikle bahar aylarında veya belli maddelere karşı alerjimiz varsa burun akıntısı, hapşırıkla birlikte öksürük de artabilir. Reflü. Mide asidinin yemek borusuna geri kaçması, yani reflü, kronik öksürüğün önemli nedenlerinden biridir. Hani o boğazda yanma, ekşime hissi olur ya. Bazı ilaçların yan etkileri. Yüksek tansiyon veya kalp yetmezliği tedavisinde kullanılan bazı ilaçlar da öksürüğe neden olabilir. Sigara kullanımı. Sigara, akciğerleri tahriş ederek geçmeyen öksürüğe yol açan en önemli faktörlerden biridir. Canım yavrularım, soğuk algınlığı ve gripten kaynaklanan öksürük genellikle birkaç gün içinde kendiliğinden geçer. Ama eğer öksürüğünüz 2 aydan daha uzun sürüyorsa, kuru ve inatçı bir şekilde devam ediyorsa, o zaman mutlaka bir uzmana görünmek gerekir. Hani doktora gitmeden ilaç kullanma derler ya, bu durumda da geçerli. Çünkü bu kronik öksürük, astım, KOAH gibi daha ciddi hastalıkların belirtisi olabilir. Peki bu geçmeyen öksürüğe karşı evde neler yapabiliriz? Saniye annenizden size 8 şifalı öneri. Bol bol sıvı tüketin. Hani derler ya, su hayattır, öksürük için de öyle.
Ilık su, evde hazırladığınız sıcacık et veya tavuk suyu çorbası, günde 2 ila 3 fincanı geçmeyecek şekilde bitki çayları, ıhlamur, zencefil, hatmi kökü, kekik çayı gibi boğazınızı rahatlatır, öksürüğü hafifletir. Sıcak ballı limon karışımı, benim anneannem hep yapardı. Bir bardak ılık suya biraz bal ve limon suyu ekleyip karıştırın. Bu karışım boğazı yumuşatır ve öksürüğü rahatlatır. Ama dikkat! Bir yaşın altındaki çocuklara bal vermeyin ve şeker hastalığınız varsa doktorunuza danışın. Yaşadığınız ortamı nemlendirin. Kuru hava öksürüğü tetikler. Odanızı nemlendirmek için buhar makinesi kullanabilir veya sıcak buharlı bir duş alabilirsiniz. Hani buhar iyi gelir derler. Bu, burun tıkanıklığını azaltır, boğaz ve hava yollarını rahatlatır. İstirahat edin. Vücudunuzun kendini toparlaması için dinlenmek çok önemlidir. Yeterli ve kaliteli uyku, bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Hani uyku şifadır derler ya. Öksürüğü tetikleyen faktörlerden uzak durun. Alerjiniz varsa polen, toz gibi alerjenlerden kaçının. Sigara dumanı, kimyasal maddeler, kirli havada öksürüğü artırabilir. Bu tür ortamlardan uzak durmaya çalışın, gerekirse maske kullanın. Yemek yedikten hemen sonra yatmayın. Eğer reflünüz varsa, yemekten sonra hemen yatmak öksürüğünüzü artırabilir. Yastığınızı yükseltin, en az 2 ila 3 saat bekleyin. Tuzlu suyla gargara yapın. Bir çay kaşığı tuzu, bir bardak ılık suda eritip gargara yapın. Bu, boğaz ağrısını hafifletir, boğazdaki balgamı temizler ve öksürüğü rahatlatır. Hani eski bir yöntemdir ama hala işe yarar. Stresten uzak durun. Stres, bağışıklık sisteminizi zayıflatır ve öksürüğü artırabilir. Mümkün olduğunca stresten uzak durmaya çalışın, dinlenin, kafanızı rahatlatın. Canım yavrularım, unutmayın ki öksürük mekanizması hayat kurtarıcıdır. Ama eğer öksürüğünüz geçmiyorsa, şiddetleniyorsa, eşlik eden başka şikayetleriniz, yüksek ateş, nefes darlığı, kanlı balgam gibi varsa, o zaman hemen bir doktora başvurun. Kulak burun boğaz uzmanı, göğüs hastalıkları uzmanı, dahiliye uzmanı, hatta bazen kardiyoloji veya gastroenteroloji uzmanına bile görünmek gerekebilir. Hani işi ehline bırakmak lazım. Hastalığın nedenini bulmak, doğru tedaviyi uygulamak ve yaşam kalitenizi artırmak için bu adımları takip edin. Unutmayın, sağlık ihmale gelmez. Bu bilgiler ışığında öksürüğümüze karşı daha bilinçli olalım. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla şifalı bilgiye birlikte ulaşalım. Hepinizi öpüyorum, sağlıkla kalın.